Merhaba arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda televizyonumuza YouTube uygulamasına nasıl şifre koyulur bunun bilgilendirmesini yapacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle yapmamız gereken tek şey YouTube'a giriyoruz. Sol tarafta gördüğünüz gibi açılan bir menü var. Buradan aşağıya doğru inerek ayarlar kısmına giriyoruz. Bir kez okeyliyoruz kumandamızdan. Burada görmüş olduğunuz gibi farklı bir pencere açıldı. Tekrar kumandamızdan aşağıya doğru iniyoruz. Bakın burada kısıtlı mod var. Yan tarafta açık ve kapalı butonlarımız var. Bu kısıtlı mod, bu da çok önemli arkadaşlar. Bu arada bu kısıtlı mod YouTube'da yetişkinlere özel video ve görsellerin kısıtlanmasını sağlıyor. Yani çocuklarımızın veya on sekiz aşağısı çocuklarımızın görmemesi gereken görseller, videolar veya başka zarar verici içerikleri kısıtlıyor. Yalnız bu tam yüzde yüz garantili bir çözüm değil. Çünkü algoritma çocuklara özel yapılmış olan şeyleri direkt olarak yayınlamaya devam eder. Yalnız bunu da aktif hale getiriyoruz. E, çünkü ne kadar koruma o kadar iyi koruma demektir. Şifreyi nasıl aktif hale getireceğimize gelince burada gördüğünüz gibi ebeveyn kodu var arkadaşlar. Hemen ona aşağıya doğru iniyoruz. Tekrar bakın sağ tarafta açık ve kapalı butonlarımız var. Tekrar kumandamızdan okeyliyoruz. Şu anda bu e, şifre aktif halde olmadığı için bakın kapalı butonumuz tik olarak işaretli. Biz aşağı geliyoruz. Tekrar açıktayken okeyliyoruz ve bizden dört haneli, dört basamaklı ebeveyn kodu oluşturmamızı istiyor. Şu anda geçici olarak ben e, bir tane göstermek için kod oluşturalım. bir, iki, üç ve dört kodunu oluşturduktan sonra benden onaylamamı istiyor. Tekrar doğrulamak için bir, iki, üç ve dört. Onayladıktan sonra artık aktif hale geldi. Kendi hesabıma, YouTube hesabıma girebilmek için tekrar tıkladım ve bakın benden devam etmek için ebeveyn kodunu girin diyor. Bu kod girilmeden kesinlikle bundan sonra YouTube'a kimse giriş yapamaz. Hemen kodu tekrar girelim. bir, iki, üç, dört. Oluşturduğumuz kodu girdik ve gördüğünüz gibi YouTube aktif hale geldi. Bütün her şey bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi biz kodu oluşturduk. Ancak bu kodu oldu ki ileride ihtiyacımız kalmadı. Nasıl iptal edebiliriz? Hemen bunu da bilgilendirmesini yapalım. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenirseniz çok memnun olurum. Yine aynı şekilde YouTube'a girdik. Ayarlar kısmına girdik. Tekrar aşağıya doğru iniyoruz. Ebeveyn koduna tekrar geliyoruz. Sağ tarafta yine bakın gördüğünüz gibi İki butonumuz var yine. Evet, daha öncesinde şifre koyduğumuz için e, bu sefer açık kısmı, açık butonumuz tikli. Hemen bunu da kapatmak için tekrar aşağıya iniyoruz kapalıya. OK dediğimiz zaman bize oluşturduğumuz şifreyi tekrar girmemizi istiyor. Tekrar girelim. bir, iki, üç ve dört dedikten sonra bakın gördüğünüz gibi kapalı butonumuzdaki şifre aktif hale geldi. Bakalım şimdi giriş yaparken bizden kod isteyecek mi? Tekrar YouTube'a giriyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt olarak YouTube'u açtı ve içerisinde gezmemize izin veriyor. Her şey bu kadar basit arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu konuda sorun yaşayanlar arkadaşlarınız varsa yorumlara yazın. Kesinlikle yardımcı olmaya çalışacağım. Hoşçakalın.